Bilgisi hocam, virgül koyalım, cümlenizi unutmayın. Son dakika bilgisi geliyor. İsrail Yemen'i vurdu, Husileri vurdu. Bir limanı ve yakıt aktarılan noktaları vurdu. Bu önemli patlama anı ekranlara geliyor.
Heh, bak limandaki akaryakıt istasyonları.
Şimdi son dakika açıklaması da var, onu da aktarayım. Ee, İsrail'in açıklaması şu şekilde, sizin de söylediğiniz gibi hocam, tahmin ettiğiniz gibi Yemen'de geniş çaplı hava operasyonu, savaş uçakları, yakıt ikmali ve istihbarat uçaklarının da aralarında bulunduğu düzinelerce hava kuvvetleri uçağı İsrail sınırının yaklaşık bin sekiz yüz kilometre uzağında Husi terör rejiminin Yemen'deki Ras Issa ve Hodayda e, limanı, yani Hudeyde bizim için Hudeyde limanı bölgelerinde kullandığı hedeflere saldırdı diyor.
Hudeyde.
Tam da sizin söylediğiniz gibi yakıt ikmali yapılmış, e, istihbarat uçakları, savaş uçaklarında aralarında bulunduğu düzinelerce hava kuvvetleri uçağıyla yaklaşık bin sekiz yüz kilometre uzaklık, uzaklıktaki Yemen'de saldırı düzenledi İsrail. Son dakika bilgisi, ilk gelen görüntüleri C N N Türk ekranlarında izliyorsunuz değerli izleyicilerimiz. Bu görüntüler Yemen'den geldi. Lübnan'a hava saldırıları düzenlerken İsrail Yemen'e de düzenledi. Buyurun hocam, devam edin lütfen. Şu son dakika bilgisini de aktarmak istedim.
Samet burada
Savaşı şimdi de Lübnan'dan sonra Yemen'e kaydırabilir mi İsrail, yoksa ara ara vuruyordu öyle bir saldırı?
arar değil. İlk defa bu kadar e, büyük bir saldırı gerçekleşti.
Bu kadar ara ara vuruyordu ama bu kadar büyüğü ilk defa.
Vekaleten, bak ara ara vekaleten İngiltere ve Amerika vuruyordu. Yani bu belge, bu bölge Yemen bende dercesine İngiltere ve Amerika zaman zaman böyle tehditlerle, zaman zaman böyle e, kısa süreli saldırılarla Yemen'e hep ayar vermeye çalıştı. Hatta pek bilinmeyen bir olayı burada aktarayım. E, yetmiş tane özel kuvvet askeri İsrail ve Amerika'dan oluşma bölgeye özel e, bir e, tesisat ve donanımla geliyorlar. Amaç işte şu anki bu tesislere bir sabotaj eylemi düzenleyerek geri dönmek. Aynı zamanda işte bir baskın tesiri yaratarak orada bir e, handikapın oluşmasını sağlamak, bir travma yaratmak. Ama Yemen bu e, saldırıyı istihbaratını alıyor ve Samet hiç konuşulmadı, bu çok enteresan. yetmişi de ölü ele geçiyor bu gelen özel kuvvet askerlerinin. Yine aynı şekilde İngiltere ve Amerika ortak buraya benim bildiğim en az iki üç defa saldırı gerçekleştirdi. Hava saldırısı ki gecenin kör vakitlerinde biz Gazze'yi konuşurken bir anda orayı konuşmaya başlamıştık. Ama bunlar hep anlık oldu ve hatta bu bölgede iş o noktaya gelmesin, yani bir çatışma ortamı yaratılmasın diye de tansiyon düşüren açıklamalar gördük Amerika ve İngiltere'den. İsrail'de e, hep Yemen konusunda şu şekilde refleks gösterdi. Yemen'in şakası yok Husilerin. Doğrudan balistik füzelerle ve işte İsrail'e ait gemilerle e, gemilere yönelik saldırılar gerçekleştirdi. Geçen hafta, bak geçen hafta gene gündemde pek konuşulmadı. İsrail'den şöyle bir açıklama işittik. Yemen Husilerin attığı Evet, işte o bahsettiğim limanın olduğu bölge ki bu liman akaryakıt, ticari, askeri, yani Yemen'in can damarı diyeceğim bir limandı.
Patlaman. Hudeyde.
Hudeyde Limanı. E, hasar ne boyutta bilmiyoruz. Ama hani burada görülen e, bugüne kadar yaşanan bana göre en büyük saldırı. Şimdi burada e, geçen hafta İsrail'den şöyle bir açıklama duyduk.
Devam edin hocam. Bu ekrana gelen bombardımanın yapıldığı uçak, bunu da e, paylaştılar, ekrana getirelim. İs, e, Hava Kuvvetleri Komutanı, İsrail Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Tomer Bar, Yemen'deki saldırının ardından konuştu, açıklamalarda bulundu. İsrail devleti vatandaşlarına zarar vermeye çalışan kim olursa olsun ona ulaşacağız cümlesini kurdu. Bu da bombardımanın yapıldığı uçağın görseli paylaşıldı hocam.
İşte az önceki o görev grubundan bir parça. Yani havada tanker uçağın, e, gene istihbarat uçağının ve diğer savaş uçaklarının olduğu bir saldırı gerçekleştirdi terör örgütü İsrail.
Falcon yani F on beş uçağı yine.
Evet, işte F on beş. E, dolayısıyla zaten menzile bakarsan e, yani onların rahatlıkla karşılayacağı bir e, saldırı. Burada o e, alçak yapı İsrail'in hedef aldığı yer aslında sivil yerleşim yerlerinin ve işte orada Yemen'in can damarı olan bir liman. Bunu nasıl terörle bağdaştırdı bilinmez. Ama yani hep baştan beri hikayeyi onun üzerine kurdular. İşte buraya limandan geliyor bütün mühimmatlar. Destek oradan veriliyor. Dolayısıyla sen buradan aldığın yardımla bu saldırıları bana karşı yapıyorsun. Ee, bu liman ve işte tesisler vurulacaktır diye biz bu hikayeyi çok dinledik. Ama ilk defa e, icraata geçmiş halini gördük.
Sizin dediğiniz gibi operasyonda açıklama yapılıyor İsrail'den yapılan açıklamada şöyle. Operasyonda Husi rejiminin İran silahlarını bölgeye naklettiği, askeri ihtiyaçların ve dolayısıyla petrolün de tedariğinin sağlandığı, petrol ithal etmek için kullanılan enerji santralleri ve bir limana saldırı düzenlendiği söyleniyor. Saldırı Husi rejiminin İsrail devletine yönelik son saldırılarına yanıt olarak gerçekleştirildi deniyor.
İşte
Açıklamalar geldikçe ben de paylaşıyorum. O yüzden devamlı gözüm telefonumda gelen notları paylaşıyorum. Buyurun, sizin söylediğiniz öngörülerde direkt açıklamalarda geliyor hocam.
ha, yani birebir örtüşüyor. Ee, hani dedi ya saldırılara cevap verilecektir diye. O bahsettiği saldırı, son saldırı geçtiğimiz hafta yaşandı. Ee, Yemen'den hiç böyle bir açıklama duymadık. Yemen'in oyunu ben çok takdir ederim. Ee, Direkt sonuç odaklı saldırılar gerçekleştiriyor ve hakikaten de bugüne kadar bana göre çok etki üretti sahada. İsrail şöyle bir açıklama yaptı. E, Yemen'den atılan balistik füze hava savunma sistemlerimizin devreye girmesiyle etkisiz hale getirilmiştir. Hatta Arrow dediğimiz bir katmandan oluşan sistemle durdurulduğu ifade edildi. İşte açıklamada o katil İsrail'in, terörist İsrail'in açıklamasında e, sanki o saldırıya bir cevaben bu saldırının yapıldığı gibi bir tablo ortaya çıkıyor. Ama dediğim gibi Husiler ilk defa saldırmıyor.
Peki hocam, şunu sorayım. Ee, siz dediniz ya bu planlandı, hazırlandı, yapıldı. Böyle bir hava saldırısının planlanması için ne kadarlık bir zaman lazım?
Şöyle bunu hemen yani bir günde oturur rahatlıkla artık bu teknolojiyle birlikte saldırıyı planlarsın. Hani bir çağrı cihazı gibi değil bu olay. Burada yer belli, hedef belli, koordinatlar belli. Sadece bir tek şeye ihtiyaç var. Saldırının yapılma emrini veya işte kararı verme.
Şimdi o zaman akıllara şu soru gelmiyor mu hocam? Devam edeceksiniz ama izleyicilerimizin de aklına gelmiştir. Lübnan'ı vurdu. Lübnan'ı vurduktan sonra bir günde planlayıp gitti. Yemen'i vurdu İsrail Hava Kuvvetleri. Şimdi bunun yanından başka bir noktayı vurma ihtimali var mı? Akıllara gelen, izleyicilerimizin de aklına gelmiştir muhtemelen. İran'da vurabilir mi? Suriye'yi zaten ara ara vuruyor biliyoruz. Başka noktalara Irak'a da gidebilir mi?
Şimdi bak Samet, önemli bir yere getirdin konuyu. Lübnan bir basamak. Ne için? Savaşı bölgeye yaymak için. Burayı zaten biz bekliyorduk. Ancak bunun dışında bir coğrafyayı şu an için öngörmüyorduk. Yemen niye peki bu işte denkleme girdi? Bak Yemen'in fiilen yaptığı doğrudan çok net saldırılar var. Bak Yemen Kızıldeniz'de, Yemen Aden'de, Yemen derken Husi yani öyle anlaşılsın. Yine aynı şekilde e, ve doğrudan İsrail'e hedef alan o kadar çok saldırıda bulundu ki. Mesela bak Husilerin İsrail'e birçok füze attığını şu süreç içerisinde net olarak biliyoruz. Ama İsrail'in ilk defa bu saldırılara e, bu şekilde cevap verdiğine şahitlik ediyoruz. Yani bugüne kadar İsrail bir hava saldırısıyla e, yani havadan aldığı işte savunma tedbirleriyle bu saldırıları engellediğini açıkladı. Ama buralara kadar inip buralara vurmayı hiç düşünmedi. Niye? Çünkü iki tane vekil var kullandığı, İngiltere ve Amerika. Onlar zaten onun adına o işi yapıyor. Yani bugün e, işte o yapılan e, Kızıldeniz'deki saldırıları bahane ederek İngiltere ve Amerika en az iki defa benim bildiğim bu tarz saldırı gerçekleştirdi ama bu boyuta iş düşmedi.
Evet, oldukça büyük boyutlu, kapsamlı bir saldırı.
Ha, bu, bu büyük.
Tekrar izleyicilerimiz için hatırlatalım. Lübnan'a saldırıyordu. İsrail Nasrallah'ı Nasrallah'ı öldürdüler. Hizbullah liderini ve komuta kademesini Lübnan'ı vururken bir anda dakikalar önce son dakika olarak aktardık. Lübnan'ı vurdular, e, özür dilerim Yemen'i vurdular. Yemen'deki Husi noktalarını vurduğu yönünde açıklamalar geldi. Hudeyde Limanı'nı vurdular. Şimdi yeni gelen görüntüleri de ekranlara getiriyoruz. İsrail Hava Kuvvetleri hem Lübnan'ı vuruyor hem Yemen'i vuruyor. Neredeyse aynı anda bu operasyonları gerçekleştiriyor hocam. Herkesin bölgeden kaçtığını görüyoruz. Liman bölgesi olduğu için tırların oradan uzaklaştığını görüyoruz.
Üstelik şöyle bir işin e, acı tarafı var. E, o nedenle İsrail çok alçakça saldırıyor. E, bu liman Yemen'in can damarı. Bak otuz otuz beş milyonluk bir nüfusu.
Bu patlamalarda ilk gelen görüntülerden ne kadar büyük bir saldırı olduğunu görebiliyoruz.
Ha, muhtemelen akaryakıt istasyonları, yani Yemen'in günlük yaşantıda kullandığı akaryakıtlar bunlar. Ve Yemen'in hani e, yaklaşık otuz milyon aşkın nüfusun neredeyse tamamının batıya, yani bu vurulan yere yakın yaşadığını bilelim. Hayat hep orada dönüyor. E şimdi sen bir ülkenin can damarı limanın, mesela Hayfa limanı, aynı saldırıya maruz kaldığını varsayalım. Can damarı diyeceğin yeri vuruyorsun. Gerekçen ne? İran sana buradan silah yardımı getiriyordur. Hep bu limanı kullanıyorsun. Onun için bana yaptığın saldırılara karşılık ben de burayı vuruyorum. Yani böylesi ha.
Tam da açıklama buydu hocam, biraz önce de aktardığım üzere.
Bu hikaye çok yazdılar. E şimdi böylesi alçakça bir yapıyla yüz yüzesin.
Hava Kuvvetleri Komutanı'nın, İsrail Hava Kuvvetleri Komutanı'nın operasyonu yönettiği anlar ekranlarınıza geliyor. Büyük bir operasyon olduğunu anlayabiliyoruz. Bu görüntüleri de paylaştılarsa hocam.